Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerin karşısında yeniden benim işte ben Lita Gamer. Evet arkadaşlar, maça başlıyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Bu videolarda böyle şarkılar istiyorsanız yani yorumlara yazarsanız, bildirirseniz çok sevinirim. Şarkı istiyorsanız, yani istemiyorsanız açmayayım. O yüzden bildirmeyi unutmayın. Evet, geldik. Evet. Rozhok'a atlayalım. Evet bakalım. Haydi. Arkadaşlar ben sonradan vazgeçtim dedim. Rozhok'a at şey, School'a atlayalım ama ben Tokilere atlayacağım çünkü şimdi School'a çok adam geliyor. Ölürüz ölürüz. Çabucak bitmesin videomuz. Canına bak ne kadar gitti. Ne ara kar? İlk silahım kar doksan sekiz oldu ya. Ben kar doksan sekizde ne yapacağım? Holo'yu da hiç sevmiyorum ya. Ne yapacağım ben bunu? Tamam, kar doksan sekiz bayağı güzel de şimdi işime yaramaz. O zaman arkadaşlar biz bir silah bulana kadar biraz şarkı açalım.
I know, what you want. Your mama asked what's going on. Close your eyes and follow me. Will be surprised. One, two, three. I play hard, and you'll not freeze. From my heart, I give you peace. Russian gang, here we go. Every weekend make it home. Our bass inside your soul, and your mind get blown. Village Voice и D J Брятла разрывают ваши хаты. Да нам просто.
Evet, bulduk bir silah. Tabii ben bunu ne yapacağım? Allah aşkına P U B G'nin verdiği silaha bak. M K kırk yedi Mutant. Ben ne yapacağım bunu?
Oha, bir tane daha kar doksan sekiz. Hadi bakalım, Uzi aldım. Uzi ile bir iş yapacağımızı düşünüyorum. Düşünüyorum da ben bu kar doksan sekiz almak istiyorum ama zaten bende kar var. Orada savaş çıktı, dur. Hmm. İşte sekiz x verdin. Kar doksan sekize taktım. Abo dedik. Arkadaşlar daha çok böyle videolarda şarkı açmamı isterseniz bu videoya yorumlara bildirin. Videoya falan like atın da yani şarkı için değil. Yok, buna da gerek yok. Ya altı x ya. Takacak bir şey yok. Adam yok ya. Rozhok'a doğru gideceğim ben. Haydi bakalım, Rozhok'a gidene kadar şarkı. Hemen geliyorum arkadaşlar.
Russian Village Boys.
Bana şimdi bottan ya. Hadi.
Dın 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 dın. Rozhok Tepesi nerede? Bismillah. Aha. Ben Rozhok Tepesi'ne gitmek istiyorum. Beni Rozhok Tepesi'ne götür. Hı. Buralarda mı? Nerede bu Rozhok Tepesi? Ora. Evet. Yeter bu kadar şarkı. Ben Rozhok Tepesi'ne gitmek istiyorum. Oradan hem School'u da görebiliyorum. Hem Rozhok'ta. Ondan Rozhok Tepesi. Buradan geçmeyeceğim ki. Ya Allah. Buradan geçeceğim. Sisli hava da en sevmediğim ya. Sis ne gereği vardı şimdi sisin? Bekle Allah aşkına bir bekle. Almayacağım. Lütfen söylemeyin. Almayacağım. Uzi'nin mermisi var bayağı. Bakın yani ben bilerek burayı seçtim. Buradan burayı da görebiliyoruz. Tokiler nerede? Tokiler daha orada. Yok, Tokileri göremeyiz ya. Aa, Tokileri de görüyoruz. Bir kısmını. Sıkıyor. He. Ha, adam değilmiş ya. Adam bana baktı. Bana beni öldürecekti. Tabii kendi ölmüş bulundu. Buralara da bakalım.
Nerede ki bunlar ya? Böyle bekleyelim. Tabii nereye, ne tarafa doğru atıyor? Yasnaya Polyana, tamam. He. Sen hayırdır? Nerede ki bu ya? Hiç uğraşmayacağım, boşver ya. Hadi uğraşacağım. Ha. Boşver ya. Adam S K S ile bir tane body shot öldürür. Yani ben de öldürebilirdim de belki onu. Gerek yok. A V M bulursak belki bakarız. Yok, M K. Neyse, neyse boş ver, zırhımızı yeniledik, tamam. Geliyorum, bekle. Bana az önce sıkıyordun. Şimdi ben sana sıkacağım. Hadi bakayım.
Ya nasıl ya? üç seviye kaskım varken. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu videonun sonuna geldik. Siz arkadaşlar daha çok böyle videolar istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videonun en az beş like gelirse bu, bu serinin devamı gelecek arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.